Ağrı'da yolcu otobüsü ile iki kamyonun karıştığı kazada yedi kişi hayatını kaybetti, ikisi ağır on bir kişi yaralandı. Van'dan Ağrı istikametine giden otuz dört E G bin yüz altmış dört plakalı Van Yolu firmasına ait yolcu otobüsü ile biri pancar yüklü iki kamyonun Tutak ilçe merkezinde karıştığı kaza meydana geldi. İhbar üzerine kaza yerine çok sayıda sağlık, itfaiye ve jandarma ekibi sevk edildi. Çarpışmanın etkisiyle alev alan otobüsteki yangını, itfaiye ekipleri uzun uğraşlar sonucu söndürdü. yirmi bir kişinin olduğu öğrenilen otobüsteki yedi kişi öldü, ikisi ağır on bir kişi yaralandı. Yaralılar çevredeki hastanelere kaldırıldı. Kazayla ilgili Ağrı Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Tutak Cumhuriyet Savcılığınca soruşturma başlatıldı. Soruşturmayla ilgili iki Cumhuriyet Savcısı görevlendirildi. Ulaşıma kapatılan Van-Ağrı Karayolu'nda kaza yapan araçları kaldırma çalışmaları sürüyor.
Abi dinlesene beni. Abi dinlesene. Ya beni dinle beni. Sen